Evet arkadaşlar, bugün bu ne günlerden Perşembe.
Soğudular gittiler onlar. Gelin gelin.
Bugün de Gülağacın pazarına gittim. Marul aldım.
Niye gelmediniz okula bugün aşkım?
Adam 25 lira dedi. 15'e verirsen alırım dedim. Biraz böyle şey. Tam şişmemiş, azıcık öyle pörüş gibi olmuş.
Ben bugün gidip
Hasan'ı aramış bulamamış. Hasan'a da aldık. Hasan'a da 9 tanesini 130 liraya aldık. 12 de 15'e yine geldi. Birazını da böyle dışarı attım.
Onları şeye koy Yüksel.
Birazını buraya attım. Biraz da burada yiyor. Yeşilliğe bayılıyorlar.
Şey cips, tavuk cips.
He?
Nasıl tavukçu yükselmişsin diyor.
Oğlum ben seviyorum bak. Bunlara ben 150 lira para verdim.
Ben size haklını tavuğa şeye sökelim.
He.
Yap ne lan? Marula.
Hasan bizim şeyler aldık biraz izledin miydin? Domatesine şey aldın ya salatalık. He.
Cansu koydu can.
İyi tamam var. Motorumuzun da plakasını aldık. Şöyle.
İyi hayırlı olsun. Siz mi takacağınız?
Hasan da takacak he.
İyi de.
Cümleten selamlar arkadaşlar.
Dat da aldık.
Hepinize hayırlı günler.
Dat da aldım, patlıcan aldım. Hasan seviyordu, Hasan için aldım patlıcanı. Ben sevmiyorum. Annesi de sever.
Kendin yiyeceğim ya.
Biz severiz Hasan'ımla.
Bu şekilde alta doğru indiğim zaman kilidin aramayı bitirmesini
O zaman bakalım bakalım arkadaşlar, videomuz ne gösterecek. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Dünyaya video atamadık. Dünyaya video başlat dedim. Perşembeden tavuklara şey aldım ne onun adı. Nasıl büyümüş lan bu da. Marul aldım arkadaşlar. Başlattım video bulamayacak. Yine Hasan'ın pazara gittik. Hasan'a dedim. Hasan gibi sobası yok ya. Öyle. Arabada canımız sobaya attım dedim. O da dün öyle fasulye var dedi. Aldırdık. Yarın yiyelim dediler. Onu da bugün attı şimdi. Bugün de Leyla'yla şey gidiyorduk. Ne o sirken toplamaya. Öğlenden sonra motoru yeni aldığımızda şarja takmadık. Şarj da yarımmış. Gülağaca varınca Gülağaç'ta bitti şarj. Bitiyor dedim. Geri dönelim. Az kaldı az kaldı derken şarj bitti. Ondan sonra Hasan çağırdı da küçük motosikletle bizi çekti geldi. Leyla da şimdi yakacaklar orada şeyleri de orada temizliyor. Bahçenin orada taşlar atıyor. Bana da patlıcanları sobaya at, yiyelim dedi. Bakalım Rukiye Gül'e gelirse Hasan Gül, Cansu Gül beraber yiyecek. O zaman videomuzda görüşelim arkadaşlar. Böyle bir başlangıç yapalım dedik.
Evet arkadaşlar, pişmiş mi patlıcanlar?
Pişmiş şey işte ya.
Patlıcan çocuklar yemez diyor. Yemez diye.
İşte yumurta atalım.
Yumurta da atalım dedi.
Ömer'le Yüksel yemezler onlar. Yüksel yer de Ömer yemez belki de.
Yüksel sever canım. Yüksel çiftliğine gidiyor değil mi Yüksel? Yüksel de hasta gibi duruyor.
Yüksel hasta gibi.
Biberler de acı arkadaşlar. Sabahın kahvaltıda yedim bundan. Yedim birazını yedim. İki tane acıymışmış yedim. Az tam kök tarafı kaldı. Ondan sonra Leyla'nın onu attım hala. Tatlıymış, ben bunu yemem diye.
Ben de esnaf belledim.
Bir tane bir dedim önceden.
Beni kandırmışsın sen. Acı biberine.
Bir ısırdım ondan sonra
Yemedim. Tavuklara doğradım.
geri bıraktı.
İyi oldu. Hı.
Ağaç atmayayım mı?
At. Uçmaz o zaman yumurtalar. İki atsan yeter. Ben de bunları yıkayayım koyayım. Tamam.
Ben buna iki ağaç attım şöyle sobaya.
Hadi. <coughs> Bunlar dürüm ya. Kim yiyecek?
Evet arkadaşlar. Yine bizim dürüm işi başladı.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı.
Selamünaleyküm.
Ha? Aleyküm selam.
Hayırlı cumalarınız olsun de.
Cumanız mübarek olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı cumalar.
Ana.
Ömer de seviyor, görüyor musun? Bak bak bak.
Yenilmez
Yana Ömer.
Ömer, yanım Ömer.
<laughs>
Patlıcan diyor Ömer.
Yüzüne yapışıverirler kabukla o. Kabuğumu yiyorum.
Seviyor ya.
Şundan yiyorum ya.
Bunlar yenmez kabukları.
Dur babaannen sana dursun da iyi.
İşte sana dürüm mü lan yumurta? Hı?
Dur.
Ben de. Ben de.
Ey babaannem, ey babaannem, ey babaannem.
Ben şundan yapayım.
Patlıcan mı yapasın?
He.
Sen de
Ben patlıcan.
Patlıcan.
patlıcanı seveyim.
Sev.
Yolda kaldığınızı çekeydiniz, çekmediniz mi?
Allah'ım.
He lan.
Lan niye çekmedik?
Bugün
<laughs>
Kaldık seyircilerim
bugün
Unuttular ya.
aman. Mazut olsa giden mazut alın.
Bunlar arkadaşlar şeyinin siftahını yaptılar motorun siftahını bir gezelim demişler.
Yolda kaldık.
Orada doldurmadılardı hiç.
Ana.
Ver bakalım.
Bitince dolduralım diye.
Ver. Yumurtanı ver.
Burada ağaçta kalmışlar.
Ben de.
Kalan küçük motorla gittim çektim bunları oradan buraya.
Ben de. Ben de. Ama büyük olmasın, tamam mı?
Sana.
E?
Motor nasıl bağırıyor ama siz ağır geldiniz ikiniz de.
Bıçaklarını da.
4 tane olduk ya.
Ben de ama büyük olmasın, tamam mı?
Bir de motor.
Yüksel'de ne var canım?
Ben de. Sonra da mıydım ne?
3 tane ek, bir de motor götürüyor 4.
Ben ne yiyeceğim
Ha, motora koyduğunuz şeye.
He.
Tamam dur.
Bağladı onu ona.
Ben de su araya tuzu.
Kırıştık geldik biz de.
Bir, Yüksel sana soğan da doğrar mı içine?
Sizin ikiniz yine
Şıklı mı
Ben de.
iyi çekti değil mi?
Hayır hayır.
İyi çekti vallahi.
Doğru.
Ne iyi?
Bir de patlıcan soyasan Ben de su araya.
Ee, motor ağır bayağı biliyor musun?
He?
Ben de tuz al,
O
Motor ağır biliyorum.
tuz al.
motor da ağır. Tamam babacığım tamam.
Motor ağır. Bir de siz ikiniz de siz varsınız.
Ondan mı koyacaksın içine?
Patlıcan istiyorum.
Onu annem koysun o zaman.
Ondan o olmaz oğlum.
Ben de. Su bana ne?
Patlıcanla yumurta iyi olmaz da Yüksel. Ya çıtlığıyla ye onu ya da
Sudan su.
Soğandan koyayım sana soğan. Bunlar acayip olur bak.
Hiç yok.
Olur.
Ha.
ha.
Yok.
Yapın siz ne yapacaksınız?
Ver onu. Ben Yüksel'e doğrayayım ben.
Çoğu ne ya? Sarımsağı mı suluyor?
Onu da Cafer kesin de kesin de ki yok.
Keseceğiz kesin de.
Kesilecek durunca karın gelir.
Bir de üstüne çıtlık varsa çıtlık koy.
Hadi.
Çıktım koyayım soğan mı?
Çıtlık.
Çıtlık, soğan hepsinden koy değil mi?
Hı. Soğan istemem da çıtlık istiyorum.
Leyla bahçene bir şey, bizim orada kuşlar niye çiğ mi topluyor Musa?
Biberlerine mi?
Çıkanları he.
Ben ne? Hadi yap ya.
Belki de olur.
Kumruya basan dolanlar.
Bak daha o işte indi.
Allah.
Ben ne? Hadi benim dediğimi yap.
Bizim oranın şey pislemişler.
Ben hadi benim dediğimi yap.
Çıktı mı koyayım mı? Güzel.
Sen ne istiyorsun aşkım? Sen ne istiyorsun?
Sadece çıtlık koy yeter bana.
Şundan istiyorum ya. Şundan.
Patlıcan.
Hı.
He.
Dur soğusun da sana koyarım.
Önce bunlara bir olur.
Ne durum ama?
Eline dürümünü dür gitsin.
Yumurtayı soyun da katalım diyeyim.
Ha. Güzel. İster mi bu kadar?
Yeter yeter.
İyi yeter.
Bayağı çok olur.
İyi canım sen de.
Baba kaldığını benim dişim kesmez.
Ben hadi ya ya. 5 saat olmadı.
Sana şimdi İstanbul durum duruyorum bak şöyle.
Ekmek dayansa İstanbul dürümünü.
Dayanır dayanır.
Bak sabah 10 tane yaptım.
Bak ver zora gel.
Bak.
Acayip oldu la Yüksel.
Tabandan yerim sana.
Ya benim canım istedi la.
Sana dürüm mü?
Vallahi sen de ye.
Hı?
Ama bir bak bak.
Soğandan yiyeceğim, biber patlıcan yiyeceğim.
Onu annen yapsın. Ömer sana dürüm mü?
Ömer'in yumurtasını soyarsak.
Azıcık öyle şey öyle çok azıcık şöyle.
Ben şundan istiyorum.
Çıktı mı?
Annem durana da ertikleyeyim onu. Ha öyle.
Ömer'in yumurtasını bir soysak.
Tabii ki yüksel acı vallahi ısırlar.
Ben onu demiyorum ki. İçine yumurta koyma.
Isır acı olur kurban olayım.
Ben de içine yumurta koyma.
Aa, taban deden yemedi.
Sever o acıyı.
Yedisi.
Çok da acıyı sevemem anne.
Hadi bakalım bir daha ısır.
Ya ben Azize'yim.
Hı, sen sevmen sen.
Saçlarım olmuş da Ömer baba ben çektiydik.
Tek kat, tek kat ekmek arkadaşlar.
Hasan sıcak çıktı ya ondan
Bu şey geldi yumurta.
Hasan bayılır çıtla.
soğumuştum. Biraz soğuk olmuş saçma.
Ki onlar al yüksel ağzından çulluğu
Hasan'ım bunu öylece bir koysan gelsin zobanın içine.
Olsun olsun.
Sana da Aksaray dürümü.
İyi pişmemiş. Ay Yüksel bir koy gel lan şunu. Şimdi yemezsiniz israf olur.
Babam severdi öyle.
Yüksel'inki nasıl iyi pişmiş bari.
Ben mi?
Ben ne mi diyor sen? Zaten Yüksel'e yok canım da. Ömerlere.
Hasan soğuk olmuş, soğuk soğuk.
Ne soğuk?
Yumurta soğuk olmuş, soğuk olmuş götürdü, soğuk olmuş.
<laughs>
Ben hadi ya Yusuf.
Ben aramam Hasan ben.
Ömer'in soğusun anne.
Ben soğan da yerim. Patlıcan da yerim.
Şimdi ben güdük mü?
Çıtlık da yerim. Ben senin uşağım patlıcanı. Seviyorum diyor.
Ben ne? Hadi ye.
Ömer'ime bir açın lan. Ömer'ime bir açın lan.
dolanıyor öyle ya.
Hep aldım çiğ çıktı şansına çocuğumun.
Çiğ mi çıktı?
Al şuradan bestir.
Yumurta pişmemiş. O niye pişmediyse.
Hı.
Çiğin altında mı kaldı kalan? Patlıcanlar.
Ömer şu kadar ekmeği yiyebilir mi lan?
Yer yer.
Oradan yemem.
Yemezse biz yerik.
Küçük olsun.
Hı.
Tamam oğlum küçük bu.
Ye onu et Yüksel onu et.
Baba ya sen şöyle.
Soba ben ne kadar diyorum.
Ye koku.
Ben şurada diyorum.
Tamam tamam. Yemeden annen yiyeceğimiş.
Ben yerim sen yemeyeceğim Ömer. Senin dürümün artını ben yerim aşkım.
Ben de soğan dururum bakın bir. Yesin soğanı. Gelsene sen ne öğren orada?
Dürüştü bak seni soğan iyi üstünde.
Ee.
İyi.
Aslan bana yiyin.
Baba.
Değil.
Sen ne öğren orada?
<laughs> Bana burada bakacak yer.
Sen de yenim tarafı diyorum bak.
Hemen seferime kalmadı ya o için dedim.
Allah.
Ya size ne koyuyor?
Vallahi iyi ya.
Yüksel oraya gel Yükselim. Gel sen oraya gel küçük Yükselim gel.
Ay aslanım var.
Ne otursun diyor Yasin.
Gel. Ya.
Yemese ne?
Hepinize baş bu baş.
Maşallah maşallah.
Vallahi baş maşallah.
Ha, Allah esirgesin.
Subhanallah. Vallahi Allah'ım esirgesin. Gel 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 gel.
Bak daha
Öplerini
Ömer şuna bir
değil.
var ya
la.
Daha değil.
ben yer atsın gel bana.
Bak bak. Vay aslanım var.
Elmas ebeme yer kalmadı diyorum ben gelemedi diyor.
Bak. Dili tatlı yavrum bu dili.
Vallahi.
Bunu israf etmez.
Yükselin dürümüne bakın yükselin. Küçük yükselin.
Tuz çok atma zaten at yüksel o.
Dur atma.
Oğlum dur da.
Ben akıttı ya tuzunu içine.
Ben etmedim vallahi.
Şeyim burada kalmış.
Babası etti ya dürümünü.
Biberim.
Ya bu. Kimin bu? Kimin?
Ama ben ne de istiyorsun mı sundan mı?
Yeşil,
Ne bileyim be.
Allah'ım Allah'ım.
yeşil soğan bile var ya yukarıdan güzel gidiyor.
Ama senin biraz su azı. Anne dedim.
Selamünaleyküm.
Cansu hadi bizi kes
Anne sen.
Aleykümselam.
de öyle gel kızım.
Açık mı da? Nereye bu şeye mi atıyorsun Seraya?
Şiya. Yo. Şiya.
Sarımsak filan.
Samırsa.
Bana o benim mi?
Hı hı.
Senin babaannem senin. Allah.
Oha
Öyle değil mi, öyle değil mi?
<laughs>
abimin boydan varmış baya.
Aha. Tamam niye?
Yüksel döküyorum oğlum, iyi almadı senin dişin herhalde. Bari. Al da ye onları.
Kötülüyor, kötülüyor.
Tüy çıtlık koydurmasaydın.
Biberle şey dur da bildim anne ben de patlıcan Ömer de yedi.
Birbirine kattınız
Aman Hasan'ıma dedim de otursun.
Benim açık mı?
kurdaşıyım çocuğa.
Hı.
Yüksel çekil de Cansu otursun. Bu tarafa geç.
Ekmeğin pahalını çek kızım orada.
Otur otur ben sığarım.
Ekmek bakın ne alırım orada.
Gel.
Niye? Bana hiç ekmek bile çok değil.
Oradan versin Hasan. Bu şu ız şu.
Şöyle dedim mi sana?
Bekle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geliyor.
Anne o da asıl sırası mı?
Tamam anne.
İyi.
Açma anne.
Yeşil soğan yiyeceğim ya.
Nasıl kokuyor?
Dur Hasan annemin yanına
İyi
Var mı?
git.
kokar o da iyi olur da.
Al gelinim ha.
He kokuyor.
Ekmeğinizi geçin yavrum.
Evet, sonra gitmiyor.
Ben biberle patlıcan
Nereye gidiyorsun anne?
Gel annem.
yiyeceğim ya.
Az oturun gidelim. Ömer yanında oturacakmış.
Çekil oğlum.
Çok daha iyi böyle.
Gelmese bana yer kalmadı diyor Ömer.
Aman.
Bunlar bari şöyle
Vallahi.
Al bebeğim.
inmez ki.
Anam ayağıma nasıl
Hep dökülüyor.
Yüksel ona yüksel.
kramp girdi ki?
Şöyle şeyi koparamıyor ya çocuk.
Annem buradan şeye mi diyeceğim?
Hmm. Babam olan şıklığı var ya.
Çıtlığı koymuş ya çocuğa.
Çıtlığı niye koydun da?
Ee.
Yüksel babam hep.
Yani ağzın dürbünden olacak.
Ama
Ama sen istedin.
Azıcık bir de onu silkeleyelim.
al Cansu hele o içinde hep döktü yumurtaları.
Hiç yiyememişsin.
Şuradan al biraz içine soğan doğrayayım, yeşil soğan dedim.
Anne dur anne.
Ya şu an soğan
Soğan doğradın mı soğan?
Yüksel şu soğanın ağzını aç hele şey tuzun.
Tamam annem yeter.
Tuzun ağzını aç bakalım.
Hep bu kapatmayı seviyor bana.
Dişin kesmez kurumuz olsun. Yumurtası var.
Çocuğun dişi yok.
Dişleri çıkıyor, al annem.
Değil mi?
Bak.
Bu nasıl kibarlaştı? Sen ne yiyorsun?
Efendim?
Anne ne de? Anne.
Ben de annem şu çıtlığıyla çıtlık diyorum. Patlıcanla biber duruyor, onu yiyeceğim.
Yeter yeter. Hasan'ınki oldu.
Anne benim dişim var ya.
Heh.
Ağzın tadı oldu mu her şey güzel gider arkadaşlar.
Abimin dişi almamış ya.
Dişinde mi ağrıyor Ömer?
Ben şimdi ekmek kullan buraya. Ya da sen gel al, kendin al, ben şunu yiyeyim de.
Ah.
Tamam. Koy yani.
Yeter mi o sana?
Hı hı. Bir de biber yiyeyim ben, biber tattım acı mı?
Cansu sobada çiğ var, yumurta
Ben bir tane yedim, acı değil.
Sabahın aldın ya.
getirirsin onu da sen ye.
Getirin.
İyi pişmemiş şey koydum da.
Ama dursun o zaman çiğse.
İnce pişti.
Değil mi? Bunu aldın mı? Bir mi iki mi? Çok mu?
Bir tane.
Hayır o zaman.
Bir iki tane yüz güzel ettiler. Bir de Ömer ettik. 5 tane koyduyduk.
Şu tabağı bir de altına koyma baba, damla yok.
Dur kız.
Aman bu pişmemiş anne, fıtır fıtır ediyor.
<coughs> Ne mi?
Kenarı fıttır fıttır ediyor.
Getir bana.
<laughs> İyice şey, kenarı çiğ gibi ama burası pişmiş bak hele.
Azıcık aç babayı.
Oraya alır. Yazıyor içine şeyi.
Sen mi koydun onu?
Şunu da ebene verelim. Bir şey vardı yaptırmadı. Kara patlıcanı yesin.
Ha, şura rafadan olmuş. Nasıl severim rafadanı.
Damla içme var mı?
Patlıcan işte.
Her tarafı pişmiş ya, iyi.
İyi de sıktırdıydım lan. Daha çıkıyor da içinden. Bana sadece. Önce sıra dudağımı yaktı.
Anne neredeydiniz?
Bu da çok acıymış.
Kim yapıyordun?
Acı mı? Bak, bak demin yediğim benim yediğim de acı değil, bir tane yedim.
Ah, içine katın da yiyin.
Ben de soğandan şey yiyorum.
Bizim ta öbür haftaki biberler azıcık şey der gibi olmuş. Icığını seçtim, ıcığını koydum, tavuklara seçtim, hep yemişler. Acı ne dememişler, nasıl acıydı biber.
Yerler.
Doğran doğran tarhana hastalığını yiyor.
Yemişler vallahi.
Anne ben nerede yediğimi söyleyeyim mi?
Annem.
Ben şundan yedim.
Ne yedin?
Bir de bana ekmek verin çocuklar. Kara patlıcan hep yiyelim. İsraf olmaz.
İlla bıçak var mı kızım?
Cansu'nun yanında.
Tavuklara marul alıp geliyorum. Yumurtayı az buzlu alıyorlar.
Babam bir ısıtar.
Ben bahçenin otlarını yolup veriyorum. Hiç marul almadık bu haftada.
Hasan Ali.
Tavuk ya?
Nadir aldık. Onu kendimiz yiyeceğiz biz. Bir tane.
Yok kız. 9 tane aldık kız.
He.
Ya hanım ya.
Tavuklara.
Niye getirmiyorsun ya?
Nerede baba?
Haberim yok, ben bir tane aldık diye düşünüyorum evimize.
Araba içindeydi yavrum.
Ama anca bozulmuştu.
Son aldığımızda 9 tanesini 130 liraya aldık.
Aman haberim yok ki.
He.
Aha, aha. Yumurtayı kestiler.
Köpekler de yiyor. Onlar yiyor mu?
Dökülecek.
He, yürü yürü.
Bunu bir ayarlayalım.
Ne alalım? Ne alacağım?
Ana. Pörtletmişsin Hasan.
Ekmeği şilecek. Ekmeği
Ekmek işte hazırım, ekmeğe sar işte ana.
Ne bu yana örtletmişsin?
Sar içine de koy da yiyin.
Şuradan bekle.
Niye sarılır?
durduruyor kameramızı.
O zaman ben senden daha iyi
Kesmediniz mi şöyle kesip sen?
Gitme.
yok.
Böyle olmaz. Sen niye bıraktın ekmeği?
Ben durduruyor.
Şöyle tut telefonu.
Numara.
Sen şunu al. <laughs> Alttan ye. Şunu da şöyle yiyeceğim.
O zaman ben senden daha iyi yok.
Çayda görüşelim arkadaşlar.
He vallahi Ömer nasıl yiyor? Yarın sana iki tane alacağım.
Ya.
Yarın baban düğüne gidecek, sana iki tane söz.
Evet arkadaşlar, yemeği yedik,
Yarın hava çok güzel.
Ben okuldan alırdım ya.
ekmeğimizi yedik.
Yarın okul yok. Bak hele pazartesi alacağım ya.
Ya.
Çay içeceğiz.
Okul başlayınca ben sana para vereyim, okulda da alıp gelirsin, tamam mı?
100 TL götüreyim.
Abo şaşırma. O kadar olmaz.
Yürü.
Ya.
Bir
Abim
Ha tamam.
Allah desini.
almıyor ki bana.
Şimdi ön kamerayla
Abim almıyor.
Tamam ben alacağım sana.
hep solak yiyorsunuz diyor. Kaç sefer
Almıyor bana, almıyor.
Pembe.
Tamam dön
Gönlümde.
çocuklar durmuyor.
öğretmen.
Cansu sinirlendiriyorlar. Bunlar küçük olduğundan birbirini günülüyor arkadaşlar.
Bana baksana.
Atacak oğlum. Acele etme, katıyor. Açık katmıyor.
Hepinize katacağım, hepinize.
Değil mi? Vereceğim. Tamam. Sana mı su vereceğim anneciğim?
Bugün bir sıcak vardı.
Yaz geldi yer gayrı.
Gelmiş vallahi.
Bugün yolda kaldık. Leyla'nın şeye gidiyorduk. Ne onun adı?
Cacık düşürmeye gidiyorduk. Var mı diye bakmaya gidiyorduk.
Tam da yolun ortasında kalmışlar.
Tam yolun ortada kaldık herifine avrat. Ben diyorum yine çayırlarda oturum diyorum. Bu da yok diyor.
Şarj göstergesi yok mu babada motorun?
İçinde oturduk.
Var.
Vardı.
Vardı şey diyor.
Üstünde böyle çizelgesi.
Az kalmış dediler.
Tamam 2'de 2 gösteriyordu. Buradan oraya varana kadar 1'e düştü. Ondan sonra şeye düştü.
Hmm.
Kırmızıya geldi. Buradan dönelim geri dedim. Bu bir götürmez biz oraya dedim.
He.
Tam vardı yiyecek. Niye olmadım,
Köprü var ya açık koy.
Ama sormadık mesela şarjı kaç saatte dolacak ya da kaç saat
yiymedim yani.
Sordum ya.
sürülürmüş. Ne kadarmış?
8 saat ne duracak diyor.
Sordu sordu.
He.
Duracağımış.
Onu akşamdan daha can akşam yatarken 11 gibi 12 gibi
Şimdi
Şu iki de sizin olsun.
de yine de gündüz oldu iyi ama gözünüz görürken.
4'te taktık ya. He.
Elektrik sıkıntı vallahi.
Saat 12'den durur çıkarırız. Ha.
He, içecek mi Yüksel sen de?
4, 4, 8'e 4.
Evet.
12'ye oldu 8 saat oluyor.
He, bak görüyor musun?
Vur
12'de çıkarır
Burayı
onu ben yapayım.
Atakan.
görmüşsün yani.
Ben istedim iki tane.
Şeyvan gelindi bitmiş geldi
Bir tane daha.
Karıştır ve konuşmanı bozma.
yamaçlar ben taktı. Doldu bindi gitti.
Yani bir tane.
Bir karıştır tatlan.
Buna şey diyorlar.
Onlar küçük ya.
Bu şeker iri ya hemen tatlandırıyor.
Bitmeden takman diyorlar ya, bozulur işte. Aküsü diyorlar.
Ben tadını bilirim.
Ondan nasıl bilmeden bitmeden şey yapacaksın ki?
Vallahi sana bir daha çay içirmem Yüksel bak.
Açık gel buraya bu yana şey dur.
Çaysız olamaz ki.
Bırak ben bir karıştırayım.
Şu korkuyorum oradan. Onu almam sonra.
Yok, görünmüyor.
Ne o?
Görünmüyor herhalde. İyice karası görünüyor suyu.
İçinde şey var ya onun dışa dökülüyor.
He, ne olacak sanki? Olsun.
Hepsimizi yıkadım içi kurumasın diye de.
Sarmıyorum. Bileğim ağrıyor şurada.
Tavukları dökecek onu da.
Neden?
Yo yo, tavukları dökmeyelim.
Yumurta kabuğu var, dökme.
Orası sıraya sürttürdüm.
Değil mi? Çıtlığımız da bitti.
Orada şöyle yuvarla şeyle çiviler oluyor ya.
Pazar gün Acıgöl'e gidecek. Acıgöl'ün pazarı.
Evet.
Somunlu. Onun o tarafı sivriymiş.
Çay kulesi mi diyorum? Bugün çay içmedik ya.
Kolumu koydum. Mehmetcan'ın sırasına öbür tarafına koydum.
He.
Sürttü işte.
Dikkat etmiyor işte. Terlemesin.
Yarın tatil mi Yüksel?
He, tatil.
Yarın bir yat bari.
İkimize de tatil. Yüksele de Leyla'ya da.
Babasına düğüne gitsin gelsin gelsin. Bizim köyde düğün var biliyor musun? Şurada çalacak. Nerede onlar ne? Koynukta mı?
Sizin abanın yerinin öte yanda.
Şurada mı?
Mezarın öte.
Mezarın hemen yanında.
Ha. Ben de Koynukta diyorum.
Mezarın üstü.
Bak hele ben
Yo yo.
Hani günah olmaz mı
bilmiyorum onların evini.
Gülcan halangilin evinin bu yanda.
mezarlığın yanında? Hani günah olmaz mı mezarın yanında?
İki arsa bu yanda.
Bilmiyorum ki orayı.
Yarın kına mı?
He.
Ee.
Oğlan evinde olacağım sabah sonra da kız evine gelineceğim herhalde. Hasan öyle diyordu.
Ama kızı.
Öğlenden sonra.
Kına günü oğlan evinde çalınır ya açtı koyun. Şeysi gulacın.
Ee.
Bunların evi Gulaşlı değil ki.
Oğlan ev gulaşlı değil mi?
Herhalde.
Allah Allah. Hiç bilmiyorum ben aynı hiç köyde yaşamıyor gibiyim
Gel Gelverdi onlar.
İyi ama orada mı duruyorlar ya?
köylerimizde.
Burada evler var ya. Her gün gidip gelme.
Oraya mı gidiyorlar ta Gelveri'ye?
Bunlar gelverli onlar.
Aman ha.
Gel verdiler.
Ha. Ben de gulaşlı sanırım onları.
Gel veriye gideceğim dedi. Hele güzel yurda gideceğim dedi. Güzel yurt mu orası?
Ha,
He.
Gelin güzel yurda gideceğim dedi gelin.
doğru.
Elbette iyi olur canım.
Araba yakın ne var da şuradan ya 15 dakikalık yol. Gelver şurada.
Alayurt yoluyla gideceğim.
Yolun şey yolu yükselim, yoluna güzel.
Şeye gittik ya.
Hmm.
Her zaman sert iyi.
Kezban arkadaşım gile yola gidiyor oradan.
He, Selme tarafında.
Oradan satacağız.
Selmi'ye dönmeyecek, sola dönecek.
He. Bütün nailler gitmiş. Bir de benim götürenize gezseydim. Bir gelveri kaldı gitmediğim. Orada gitseydim.
Eskiden biz Gelveri'ye bağlıydık. Jandarma buldun oraya giderdik. Kule açı çoğunluk.
Yani Hamza damatım geldi mi götür bizi gelveriye.
Gelveri'de eski tarihi yerler var.
Bir de biz bakalım bakalım nasıl öter. Ilısu'yu gördük, şeyi gördük oralar hep.
Ihlara, Elvedere.
Oralar hep gördük.
Buralar gezecek yerler arkadaşlar. Bilmeyenler.
Hele bizim Dumur'un yattığı yer.
Kapadokya'ya.
Bağın yatmış ya.
Bura.
Şey üzümlerine var
Orası Ilısu.
Ora ılısı.
güzel. Bir bağları her kuzu gibi bir yatmış öyle.
Bizi oraya
Allah.
Onların armutlarında çok dalları var.
ama Ula çendeysemiz bizi kaç sefer götürdü oraya. Halamın bağı diyor, dayımın bağı diyor. Arkamda çok onun orada.
He, oraya bir eniştemin akrabalar. Bana diyor ki şurada biz eniştemle akrabaymışız arkadaşlar, Hamza eniştemle.
Kimin Gülden Lüken'in kocasını.
Şurada diyor şuradan diyor amcamız emmimiz diyor.
Nereden geçmiş onlar akraba?
He diyorum ben bilmiyorum.
Tanıyor hepsini. Adam, duran adama soruyor.
Ama Kürtlerde var onlar akrabası.
<laughs> İşte hepsi akrabaymış.
Ebelerim dedelerim oradan gelmemiş.
Ne Kürt'ten canım oraya.
Orayı karıştırma.
Ne diyor da. İnsan ayrı kokulu bir yer
Nasıl hemen yine yapışıyor ya.
Tabii.
oluyor.
Ömer!
Telefon verdim ona. Azıcık sakinleşsin diye.
Dursun yeter.
Pek aşırı derecede hırçınlaştılar.
Yatıyor da ayağa karşında.
Ömer dedim ne oldu? Ne oldu diyor.
Yatırdım onu.
Ne oldu?
Yoldudur. Ne oldu diyemez ki.
Ayağını nasıl atmış ayağının üstüne.
Çayını döken de yanar oğlum.
Bunlar telefon şişi oldu arkadaşlar.
Pek sıcak.
Telefon zararlıymış. Bak sor izleyicilerimize.
Normalde evde neymiş bilmiyorum arkadaşlar. Yüksel sürünü sürünü buraya geliyor babamın telefonunu almaya. Ne?
Hasan bir yasakladı o zaman hiç almıyordu biliyor musun?
He, iyi bıraktıydı. Yine yasakladı aslında. Televizyonda da yasakladı. Burada da ama Yüksel dinlemiyor.
Hep
Bir daha bir
Yüksel normalde bize iş,
çocuklar hep.
hatırlatmak lazım.
telefon yasak olduğunda bize hiç gelmiyordu.
Bir bunlar değil.
Sonra sonra telefon isteyince yavaş yavaş geliyor beni bir kucaklıyor.
Evde iyi kartonlarla ne bir şeyler yapıyordu.
Yarın seninle gitmeyeyim ben.
Etkinlik kendine.
Bana bir kerti yap sen git.
Yapıyorum da siz de teknoloji yapmayın.
Ben soğanı ekim yani onlarla.
Ödev yapmadan teknoloji yapmak istiyor.
Sen de 10 tane bir iş göreceksin.
Benim orada nörum boş duracak. Buradaydım soğanımı ekim onlarla. Ne bir kert ekeceğim burada şurada.
Babaanne arkanda bir şey var.
Yükle ne diyecektin yarın nereye gidiyor?
Sirecik.
Babaanne arkana
Elmasın oraya.
Ha, bana mı diyecek?
bak.
He burası.
Babaanne yanında bir şey var.
Yalnız ne öğren ben orada?
Yeni öğrenir. Bu da bu da.
<laughs>
Ben de yanımda mı götüreceğim?
Ben yalnız gitmem ben yalnız.
Ana, soğan edince gidelim öyleyse.
Kaç saate sokulacak Leyla?
Beni kaparlar.
Karığını yapıyorsun.
Soğan edince gidelim o zaman.
Hemen sokarız anne. Ne varmış? Soğanın eşi diyorsun.
Yalnız Allah'a mahsus.
Ana.
<laughs>
Al çay kat. Çok tamam biter. Çayımızı da içtik.
Ana kaçak çayın ne anlamına geliyor?
Kaçak çay güzel, güzel kokar.
Güzel çıkar. Güzel çıkar, güzel kokar.
Kokusu güzel olur.
Biz minarede çalışan hep kaçak çay içerdik.
Tadı?
Kişi Antepler. Antep'e de selam olsun. Minarede çalıştığım zaman onlar kaçak çay içerlerdi. Safi kaçak çay içerlerdi ama. Hiç adamı bıktırmıyor. 2-3 bardak, 4 bardak iç.
Acı olmuyor muydu öyle?
Yo güzel kokusu var hani.
Türkan geldi de hepsi içerlermiş kaçak çay.
Hani bekmezle kaynadın ya öyle şey gibi olurdu.
He. Aman ha.
Valla.
<clears throat> Alışınca ona da alışılıyor işte.
Alışkın he. Onlar Suriye'den getiriyorlarmış. Hakiki. O zaman bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamınız olsun seyircilerim.
Herkese tekrardan hayırlı cumalar.
Haydi.
Cumanız da mübarek olsun.
Hayırlı akşamlar cümleten.
Hoşça kalın, dostça kalın. Kapat Yüksel.
Bakıyor mu?
Kes yüksel.